Vücudumuzda milyarlarca canlı hücre vardır. Bunların sağlıklı olmaları, içinde bulundukları ortamın uygun şartlara sahip olmasına bağlıdır. Besin ve oksijen hücreye kan yoluyla gelir. Karbondioksit ve atıklar kana karışarak hücreden ayrılır. Peki karbondioksit, tuzlar, amonyak, üre, ürik asit gibi artık ve atıklara ne olur? Bir sistem onları temizlemezse kanımız giderek kirlenecek ve denge ve sağlık bozulacaktır. O zaman kan dolaşımımızın bir de atık temizleyiciye gereksinimi vardır. Kanımızdaki atıklar böbrekler tarafından gereğince süzülür. Hücrelerimiz kanda hayati bazı maddelere de gereksinim duyarlar. Böbrekler bu maddelerin kanda gerekli miktarda olmasını da sağlar. Vücudumuzu atıklardan temizleyen sistem boşaltım sistemidir ve bu sistemin ana organı olan böbrekler vücudun iki yanına yerleşmiştir. Kesitini incelediğimizde böbreğin üç temel parçadan oluştuğunu görürüz. Kabuk bölgesi, iç bölge ve havuzcuk ya da böbrek havuzu. Bu havuz idrarın biriktiği bir havuzdur ve idrar kanalına açılır. Temizleme işleminin yapıldığı yerde nefron adını verdiğimiz süzücü kısım bulunur. Nefronlar idrardaki suyu ve besinleri emerek boşaltılması gereken atıkları ayırır ve vücuttan atılacak idrara son şeklini verirler. Boşaltım sistemimizin bir organı da deridir. Terleme yoluyla da bazı atıkları vücudumuzdan çıkartırız. Boşaltım sistemimiz ve böbreklerimizin süzme, temizleme ve vücudumuzun su dengesini korumadaki hayati işlevi en az diğer organlarımız kadar önemlidir. Vücudumuzdan her gün yaklaşık 1 litre idrar atılır. Bu vücudumuzdaki 13 litrelik sıvının böbreklerden süzülmesi sonucu ortaya çıkar. Bu nedenle boşaltım sistemimizin sağlığını